Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda otuz altıncı sezon ödüllerini alacağız ve tabloyu inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim ittifakımız dünya ikincisi oluyor gene. Her zamanki gibi G T kırk birinci, altıncı mı yedinci kere mi üst üste şampiyon oluyorlar arkadaşlar. Ve üçüncü sırada T C N var. Şaşırdım, hayret, ban yememişler. Ban yemelerini bekliyordum gerçekten. Ee, vallahi yeni sezonun başlamasına şimdiden kalan süreyi söylüyor arkadaşlar. on üç gün var şu anda yeni sezonun başlamasına. Şöyle liderlik tablosuna bir bakalım şimdi. Kimler var kimler yok. Top üçü zaten biliyorsunuz. G T kırklarımızda birkaç kill farkı var arkadaşlar. Ondan ötürü yani birinciler. Onun, ikimizin de bir mağlubiyeti var ama onların kill, e, averajı daha iyiydi. on birinci savaşta bizim ittifak batırmasaydı şu anda onları geçmiştik gerçekten. G T kırk fazla ölmüştü ama biz de fazla öldük. Ee, onu idare etseydik geçebilirdik G T kırk ama önemli değil. Birinci ve ikinci aynı şey dediğim gibi benim için. Bakalım usta kademesinde kimler var? Biz Legion'ı yendik. Top üçten attık maalesef Legion'ı yenerek. D altmış dokuz var. X K dokuz, Made in Brazil. Geçen sezon Made in Brazil ban yemişti. Salty var. New Nation var. New Nation kasmadı savaşta. Ona rağmen ustada kalmışlar. Bir de Svidia'nın ittifakı diye bir ittifak var. Ustaya bakalım. İkinci kademe usta. Matrix, Rus ittifakı, D S V G, Palo, S G A bir, Selamlar Umut, H C K ve Labs var. Usta ikide. Hayırlı olsun hepinize. Platin bire bakalım. Next Wave birinci sırada. Usta, ustayı kıl payı kaçırmış. Geçmiş olsun. H C M A ittifakı var. X beş Y var. Space, H C X, N X S var. Eh, onlar ittifak savaşı ağırlıklı. Ay, pardon, ittifak macerası ağırlıklı. N Y ittifakı da aynı şekilde ittifak macerası ağırlıklı. Zaten birinciler. Black de ittifak macerası ağırlıklı. Bizim ikinci ittifak Jedi Assassins. Belki bunların, e, yani bu ittifakın rütbesi böyle savaş puanı iyice yükseldim. Belki buna geçeriz. İsmi çok cool duruyor çünkü. E, bizim yani <laughs> bizim ittifakın ismi çok iğrenç yazıyor bence. Arkadaşlar şuna baksanıza yani ne biçim yazıyor. Ne gerek var euro işaretine, S'nin üstünde çizgi, i'nin üstünde şapka falan. Ne gerek var böyle yani garip harflere, değil mi? Ama Kabam kabul etmemişti başta, ondan öyle oldu. Ne güzel mis gibi burada rengarenk yazıyor ismimiz. Bence çok güzel ve özgün. Yükseldim, buna geçeriz bence. Evet, başka tanıdık ittifak yok şu anda. Platin ikiye bakalım kimler varmış. Türk ittifakı var mı hiç? Platin birde Türk ittifakı göremedim. İkinci Made in Brazil var. Şöyle yavaş geçeyim. Platin ikide bir Türk ittifakı görmek isterim. Forloki var. Forloki'ye bak ne çok düşmüş ya. Altında Bayraktar var vallahi. Helal olsun Bayraktar. Güzel gelmişsiniz. Forloki'nin hemen altındasınız. Gerçi bu sezon Forloki'nin de kastını zannetmiyorum. Sonraki sezona saklıyor olabilirler kendilerini. Strong bin dört yüz elli üç var. Elinize sağlık. Başka şöyle yavaş yavaş gidelim.
Kim var yok. Hateful Eight zaten ittifak macerası ağırlıklı onlar. Başka yok maalesef. Platin üçe bakalım. Hmm, tanıdık görmüyorum şu anda. New M N'yi derdi. New Nation zannediyorum. Ee, Valhalla. Güzelmiş ittifak ismi. Kim var? Siz hepiniz biz tek. İlk defa görüyorum bu ittifakı. Güzel isim. Elinize sağlık. Omega Sentinel diye bir ittifak. Ö harfini görünce Türk sandım ama değildir muhtemelen. Başka L S X eski ittifaklarımdan. Çok eski ittifaklarımdan hem de. Kimler var başka? Tanıdık görmüyorum. Eternals. Ha, Türk Turan Ordusu. Elinize sağlık. Başka başka. Bakınıyorum. Biraz hızlanayım. beş yüz kişi var sonuçta. Platin dörde bakmayacağım. Platin üç son. Türk bin dört yüz elli üç var. Elinize sağlık. İttifak macerası odaklı bir ittifak. Başka. Atılgan diye bir ittifak görüyorum ilk defa. Elinize sağlık. Atılgandır. Gözleri ateş saçar. Kumandanım Lütfü Bey, ben hepsini yapıyorum da gözlerinden ateş çıkartamıyorum. O nasıl olacak? Göndermeyi anlayan oldu mu arkadaşlar? Bence olmuştur. Relax var. O da ittifak macerası ağırlıklı. Aa, kırmızı isim ilk defa görüyorum. Renk kodu yapılabiliyor gerçi ama <laughs> ittifak, ittifak sayfasında renk kodlu kodlu iğrenç görünüyor. Ha, iki yüz kişiymiş Platin üç. Ben beş yüz diye aklımda kalmış. Şöyle Platin dörde bakayım o zaman hızlı bir. Hızlı bakacağım ama buna. Kaçırırsam beni affedin. Rest in Peace Stanley var. Büyük Taarruz T R Un. Elinize sağlık. Platin dört. İhtiyarların Savaşı. Elinize sağlık. Başka Feyzal. Elinize sağlık. Var mı başka? Haksorde. Çok eski bir ittifak. T V Y'deyken o ittifakla savaştığımı hatırlıyorum ben. Benekli Sırtlanlar. Elinize sağlık. Başka var mı? beş yüze kadar gidiyor burası da. Hmm. Ağır abiler. Elinize sağlık. Bu ne? Sersan Sirius Tapi Santai garipmiş. Asgard var. İttifak macerası ağırlıklı. Platin dörtteler. Sadece ölüler görür. Ee, ben görüyorum. Elinize sağlık. Güzel isim. Türk gücü var. yüz yetmiş yedi. Az daha kaçırıyordum. Elinize sağlık. Variant. Göz gözler. otuz beş. Elinize sağlık. Hmm, Hero Star Trek'miş. Yarısına geldik. Ha, Republic of Turkey. Elinize sağlık.
Vendetta. <laughs> İyiymiş. Asgard bir tane daha. Kardeşler İttifakı. Elinize sağlık. Platin dört. Osmanlı İmparatorluğu. Elinize sağlık. Hmm. Bir süredir görmüyorum Türk İttifakı. Birazdan gelir. T C Anka bin yetmiş bir. İlk defa görüyorum. Elinize sağlık. Illuminati mi? <laughs> The Illuminati will see you. <laughs> Doctor Strange'den bir quote. Bana Thanos'u getirin. Elinize sağlık. Adamlar nerede ya? Bir zamanlar Adamlar İttifakı vardı. Herhalde dağıldı veya it-, savaşta kasmıyor olabilirler. Evet, Platin dörtte bu kadar altın bire bakmayacağım. Çok uzun sürer altın bire baksam. Türk İttifakı var mı yakınlarda? Yok galiba. Geçiyorum o yüzden direkt. Evet. Hepinizin eline sağlık arkadaşlar. Şimdi gelelim ödüllere. Dünya ikinciliği ödüllerinde biliyorsunuz yirmi iki bin beş yüz A üç, yirmi sekiz bin beş yüz T altı, bir Nexus, kırk bin altı yıldızlı parça ve dört tane de yüzde yirmi beşlik beşinci kademe seçici var. üç tane de T beş var. T beşlerim de azalmıştı. Ve usta ünvanı var tabii ki. Savaş şampiyonu ünvanını almayı daha çok isterdim tabii ki. Ee, birinciliği ile ikinci ödüller arasında yüzde yirmi beş T üç ve A altı farkı var. Çok bir şey fark etmiyor benim için. Ee, ödüllerimizi alıyoruz. Hayırlara vesile olsun. Şimdi seçicilerimizi seçmemiz lazım. He, oh, hepsinden bir sürü var. Dörtlü olanları seçeyim bari. Yakın zamanda mistik yükseltme yapacağımı sanmıyorum. Bilim yapabilirim. Kozmik yapabilirim. Bilimle kozmiği eşit bir şekilde seçeyim o zaman. Rütbe yükseltme taşları da var. Ben altın kıtlığı çekiyorum. Katalizör kıtlığı çekmiyorum ki. Bana bu dört tane seçici yerine on milyon altın verse çok daha güzel olurdu benim için açıkçası arkadaşlar. Ne yapalım? Savaş ödülleri ama yani altını herkes deli gibi bulur. İstese ama S beşe istediği zaman bulamayabilir. Evet, seç-, seçimlerimizi yaptık. Ee, altı yıldızlı parçalarımıza gelince arkadaşlar, e, altı yıldızlı kristal maalesef hiç açmayacağım. Çünkü bir sonraki öne çıkana saklıyorum. Bir sonraki öne çıkanda hem Quicksilver hem de Valkyrie olacağı için prestij açısından önemli şampiyonlar var. Ondan altı yıldızlı kristal açamıyorum. Zaten bu öne çıkan altı yıldızlı kristalde istediğim tüm hero'ları yakaladım. Hem Omega Sentinel hem Akrep hem de Hulkling yakaladım. Wong'u bile yakaladım. Bir tek Rintrah ve Karakedi kalmıştı. Rintrah'ı da isterdim ama Rintrah çok şart değil. Olsa güzel olur aslında. Güzel hero bence. R dört bile atılacak bir hero Rintrah. Ama o da eksik kalsın. O da yani normal kristal eklendiğimi bulurum dedim. Karakedi lazım değil zaten şu anda. O yüzden sadece, e, normal kristallerden Nexus'u açacağım. Başka bir kristal açılımı olmayacak maalesef. E, kırk yedi gün sonra yeni öne çıkan geldiğinde anca o krist-, açılış videosunu açacağım.
Kristal açılış videosu yani. Başka açacağım bir kristal var mı? Öncesinde bir bakayım. Yok sanırsam. S beş kristallerin hiçbirini açmıyorum zaten. Açarsam yani deli gibi <laughs> birikirler falan. Şu savaş zafer kristalini açıyorum. Şu tuşun yerini değiştirmeleri de iğrenç oldu. Her seferinde kendimi şampiyon yükseltme ekranında buluyorum. Eskisi gibi solda olsaydı her seferinde bu ekrana dönerdik falan filan işte. Bakayım. Nerede Nexus? Bayağı aşağıymışız. Evet. Açalım şu Nexus'u bakalım. Zaten öyle yani top hero beklemiyorum. Warlock verse güzel olur. Bir tek Warlock bekliyorum o kadar. Başka beklediğim şampiyon var mı bilmiyorum. Yani bir tek Warlock bekliyorum açıkçası normal Nexus'tan. Açalım şöyle yavaşça bakacağım elimle. Bakalım ne geliyor. Yavaşça bir mistik görüyorum. Rütbe bir diyor. Oo, Doktor Voodoo. Ben bunu alırım. Eğer diğer hero'lar çöpse. Direkt alınır yani. Süper yetenek Carnage kitle açılmaz. Ve süper yetenek Angela. Aslında açılır ama e, yüksek kopya istiyor ve ben buna taş basmam. beş yıldız R beş daha iyi. O yüzden Doktor Voodoo'muzu alalım arkadaşlar. Güzel oldu. Güzel bir mistiktir kendisi. Hayırlara vesile olsun. Mistik uyandırmam yok maalesef. Mistik uyandırmamı <laughs> Menting'e kullanmıştım. R dörde atmıştım savunmaya. Şöyle şampiyonlara gelelim. Çeşitli yerlerde iş yapar mı Doktor Voodoo? Ama çok kullanışlı değil arkadaşlar. Artık çoğu yerde tercih edilmiyor tabii ki. Ben de pek tercih etmeyeceğimdir. Genel uyandırma var. Ama fena olmadı yani. Bende olmayan bir mistik şampiyon gelmesi güzel oldu sonuçta. Şöyle Stoğa gelelim. Ee, T altımız iki tane oldu gördüğünüz gibi. dokuzuncu R dört yolda. Yorucu yaz bittiğinde dokuzuncu R dört gelecek. Bir tane de A üçümüz var. Aynen direkt geliyor. Rahatça atacağız dokuzuncu R üçümüz, R dört, aynen dokuzuncu R dördümüz ama daha karar vermedik. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım siz de sezon ödüllerinizde güzel şeyler açmışsınızdır. Benimki fena değil. Yani Doktor Voodoo. Sonuçta yeni bir şampiyon bulduk. Ama altı yıldızlı kristallerimi saklıyorum şu anda. Umarım sizin şansınız yaver gitmiştir. Bu videomun sonuna geldik dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.